KOSGEB deprem sonrası mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanması destek programını hayata geçirdi. Bu kapsamda deprem bölgesinde bilgilendirme toplantısı düzenlendi.
Deprem bölgesindeki KOBİ'lerimize yönelik KOSGEB vasıtasıyla yeni bir kredi paketini devreye alıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesindeki mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanması için proje başlattıklarını açıklamıştı. Açıklama sonrasında KOSGEB Başkanı Ahmet Serdar İbrahimcioğlu sahaya indi. Depremden en çok etkilenen iller olan Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya'da KOBİ'ler ve esnafla buluştu. İşletme başına yedi yüz elli bin lira verilecek olan projenin ayrıntılarını anlattı.
KOSGEB'in Dünya Bankası işbirliği ile dört yüz elli milyon dolarlık canlanma desteği mikro, küçük ve orta ölçekli işletmeleri kapsamakta. Toplamda on bir ili destekleyecek bu krediyi ülkeye getirmiş olduk.
KOSGEB'in uluslararası fonları kullanarak başlattığı proje, KOBİ'lerin iyileşmesi ve iş sürekliliğinin sağlanmasını amaçlıyor. KOSGEB eliyle uygulanan projenin finansmanı Dünya Bankası tarafından sağlanıyor.
iki yüz bin liradan yedi yüz elli bin liraya kadar olacak bu desteğin haricinde de özellikle dört il iki ilçe, yani Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay olmak üzere dört il, Nurdağı ve Islahiye ilçelerinde de hasarsız olmasına rağmen yüzde otuz gelir kaybına uğrayan işletmelerimiz de bu destekten e, faydalanabilecekler.
Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'nın desteğine kısa sürede on bir bin yedi yüz başvuru yapıldı.
Bu on bir bin yedi yüz başvurunun içerisinde başvurular da hızla onaylanıyor ve ödeme talepleri de gelmeye başladı. Hızlı bir şekilde ödemeye dönüşecek olan bu programda amacımız aslında adında da olduğu gibi canlanma, yani KOBİ'lerimize can suyu vermek.
Toplantılara katılan depremzede işletme sahipleri verilecek olan destekten duyulan memnuniyeti dile getirdi.
Bence herkes başvursun ve istediği rakamı alabilecek. Ve herkese bir nebze olsa bir hayat verir.
İki yıl ödemesinin olmaması çok büyük avantaj. Ödeme koşulları da çok rahat. Sıfır faiz olması zaten hiç anlatmaya gerek yok. Çok da iyi oldu.
Benim terzanem yıkıldı, ağır hasarlıydı, olduğu gibi yıkıldı. Şu anda konteynerde ufak çaplı bir e, hizmet gö- gösteriyorum. En azından iş yerimi ayağa kaldırırım.